Hayatımda ilk kez tek başıma uçağa bindiğim o günü asla unutamıyorum. Çok heyecanlıydım ama aynı zamanda içimde kocaman bir boşluk vardı. Biraz heyecan, biraz korku, her şeyden vardı aslında. İlk kez ailemden ve sevdiklerimden uzaktaydım. Kendimi ilk kez bambaşka bir dünyada tamamen yalnız hissettim. Ama tam da bu yalnızlık beni en çok olgunlaştıran şey oldu. Bugün size yurt dışındaki ilk seyahatimi anlatacağım. İçerisinde korkular, heyecanlar ve yaşadığım bütün garip anları barındırıyor bu video. Hani bazı deneyimler vardır ya, sizi bir gecede büyütür. İşte o dönem benim için tamamen öyleydi. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk yurt dışı seyahatimi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım hemen. Benim ilk varış yerim Budapeşte, yani Macaristan'dı. Açık konuşmak gerekirse ben bir yurt dışına mı çıktım yoksa herhangi bir X şehrine mi gittim diye düşünmeden edemedim. Atmosfer bana o kadar tanıdık ama bir o kadar da yabancıydı. Yani çok aradaydım aslında. Ne hissettiğimi ben de bilmiyorum. İndiğim zaman dilimi akşam vaktiydi ve şehre iner inmez önce havalimanından nakite ihtiyacım vardı. Ve bu yüzden havalimanından direkt euro bozdurmak istedim. Yorgunluk, heyecan, belki de tamamen amatörlüğümden de olabilir. Direkt havalimanındaki o döviz bürosuna gittim. Kur tabelasına biraz baktım ama yani o anki halimle hiç de umursamadım açıkçası. En fazla ne olur ki kafasındaydım. Ama gerçekten de fark ediyormuş. Siz siz olun. Hiçbir zaman havalimanında döviz bozdurmayın. Hatta gerekmediği sürece euronuzu bozdurmayın. Kartla harcama yapın. Daha mantıklı. Tabii ben bunun farkına ertesi gün vardım. Çünkü ertesi gün dolaşırken döviz bürolarına da baktım. Bu şekilde aydınlanmamı yaşadım ben. Ama siz tecrübeli olun ve yapmayın böyle bir şey. Ben Christmas zamanında gitmiştim ve ilk günümü birazcık yemek yiyip oradaki atmosferi biraz tadarak ve random ve gezerek geçirdim. İkinci günde yine seyahatime başlamıştım. Çok da güzel akıyordu her şey ama bir markete girdim. Çok susamıştım. Birazcık atıştırmalık bir tane de su almak istedim. Raflara bakınca bir sürü şişe dizili ama asla anlamadığım dilde yazılar vardı üstünde. Tek ortak noktaları ya aqua yazıyordu ya da Wasser yazarım. O şekilde bir yazı yazıyordu. Ya ben dedim herhalde su yani. <laughs> Başka ne olabilir ki? Bir tanesine bu kesin düz sudur dedim ve aldım direkt. En ucuz olanı kaptım yani. Çok daha fazla bir şey düşünmedim üstüne. Yani su. Kasada da kendime böyle şey diyorum. Of bak turist moduna girmedim. İşte ucuza su da aldım falan. Yani böyle kendimce şeylerdeyim, havalardayım. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum falan. Ödemeyi yaptım. Kasadan çıktım. Sonra dışarıda suyumu içeceğim. Açtım şişenin kapağını. Kafama diktim ve o an gerçekten resmen bir patlama anıydı. Ağzımdan köpükler çıkıyor. Gözlerim fal taşı açılıyor ve o an gerçekten çok kötüydü. Boğazımda acayip bir yanma tadı vardı. Şimdi daha önce bunu tatmayan insanlar ne anlatıyorsun be falan diyecek ama arkadaşlar gazozlu su almışım ben. Ama bizdeki gibi böyle hafif kabarcıklı değil. Yani bildiğin böyle gazlı bir içecek gibi. Bir de su diye içiyorsun ya, o an böyle dikiyorsun kafana ama şak diye böyle çok kötüydü yani, şok etkisiydi benim için. O an böyle bıraktım ve şişeye bakıyorum. Şişe bana bakıyor tabii o anda. <laughs> O anı size gerçekten anlatamam ya. O anı gerçekten yaşamanız gerekiyor ya. Yani ki zaten giden çoğu kişi de bu anı yaşıyor genelde. Tabii o an suyu içmedim. Çöpe attım maalesef ki. Verdiğim euro boşa gitmişti. Şu an ne kadar olduğunu hatırlamıyorum ama TL'ye çevirince birazcık canım acımıştı açıkçası. Ama hala susuzluğum var ve tekrardan bir markete girip su almaya da açıkçası götüm yemedi. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Tamamen amatörlüğümden kaynaklanıyor. Eğer ama bir şişe alsaydım, şişe götürseydim, her yerde çeşme bulunuyor Avrupa'da genelde ve su doldurabiliyorsunuz. Ücretsiz noktalar oluyor. Tabii amatörüm yani, bilmiyorum bunu. Budapeşte'de de vardı ama görmemiştim hayatımın başı olduğu için. Neyse, birazcık daha yürüdüm. Bir büfeye girdim. Ben gazozsuz su istiyorum dedim. O da bana tamam dedi, verdi ama 3 kere soruyorum işte, bu gazozsuz değil mi? Evet gazozsuz. Gazozsuz değil mi? Gazozsuz. Ya böyle bir diyalog geçiyor aramızda. Adama 3 kere soruyorum ve adam artık böyle şey garip garip bakıyordu bana. Ama yapacak bir şey yok yani. Ağzı yoğurttan yanan üfleyerek gelmiş kardeşim. <laughs> Neyse, o suyu da korka korka içtim bu arada. Böyle aşırı küçük bir yudum aldım ağzıma. Neyse ki gazozlu, gazlı her ne şeyse değilmiş. O yüzden rahat rahat kafama diktim. O an böyle yani sanki zafer vermiş gibiydim <laughs> arkadaşlar. Neyse, benim gittiğim zaman Christmas market zamanıydı. Yani çok güzel. Eğer Budapeşte'ye gidecekseniz bence kesinlikle Christmas zamanı gitmenizi tavsiye ederim. Ayrıca sadece Budapeşte değil, Budapeşte, Viyana, Prag bu üçlüsüne bence kesinlikle Christmas zamanı gidin. Mükemmel. Neyse, konumuza geri dönelim. Geziyorum. Keyfim yerinde, mutluyum. Tabii ben gelmeden önce bütün araştırmalarımı yapmıştım. Ne yiyeceğim, nereden yiyeceğim, nereye gideceğim, nereye gezeceğim gibisinden. O yüzden çok zorluk çekmedim ben. Hemen Food Street vardı ve orada yemek pazarları gibi düşünebilirsiniz. Her kültürden yemekler var. Budapeşte'nin yemekleri de vardı. Böyle diziliyorlar. Neyse, ben de daha önceden araştırmıştım ve langos diye bir yemeği var. Aslında yemek de denilmez de buna. Neyse, bundan alacaktım. Dedim hemen sıraya. Bu arada sırada vardı bayağı. Herkes böyle kapış kapış yiyordu onu. <laughs> Neyse, aldım. Şöyle kocaman bir şey. Fotoğrafını buraya koyarım. Kocaman bir şey ve üstüne böyle yoğurt gibi bir şey sürmüşler böyle. Üstüne biraz kaşar peyniri atmışlar. Pişi arkadaşlar. Yani bildiğiniz pişi. Bizim pişimiz bin basar onlara. Neyse. Yani güzel gibiydi ama tabii bizim pişi daha güzel dediğim gibi. Ve üzerine sürülen şey, ben sade yemiştim bu arada. Farklı çeşitleri de varmış. Neyse, yemekten konu açılmışken yemekten devam edelim. Buranın tabii ki ünlü bir tatlısı var. Tam olarak okunuşunu bilmediğim için buraya yazarım. Neyse, herkes diyor, elinde görüyorum herkesin falan. Benim de canım çekti. Ben de alayım yani. Ne olacak ki? Aldım. Tam bir şeker komasına sokuyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Ben tatlı severim. Çikolata da severim. O yüzden bana çok şey yapmadı ama ya beni bile zorladı hani. Ben bile öh oldum. Yani hepsini bitiremedim ama gerçekten yani güzel ama çok şekerli. Çok böyle tatlı komasına sokacak bir şey. Neyse, artık Budapeşte anım bitsin yani, değil mi yani? Küçücük bir şehirden bir sürü anı çıkardım size. Neyse. Ay, bunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Şimdi Budapeşte Buda ve Peşte olarak iki kısma ayrılıyor. Ben yine amatör olduğum için herhangi bir şehir kartı, ulaşım kartı almadım. Tamamen random yürüyerek geziyorum işte şehri. Para harcamayacağım falan, böyle kesin şeylerim var. Halbuki yani 2-3 günlük şehir turist kartı alsan çok daha rahat eder misin? Neyse. Bu arada Budapeşte çok daha yürüyerek gezilebilecek bir şehir yani, ben tavsiye ederim yani, yürüyün. Boş yerde. <laughs> Neyse, Buda kısmından Peşte kısmına geçtim falan, böyle bayağı ben yürüdüm. Kardı bu arada benim gittiğim zaman, Kasım olduğu için. Bir tane kalesi vardı Budapeşte'de ve o kaleye çıkmak için de böyle teleferik falan var. Ben de biraz şey yaptım böyle. Dedim ki yürüyeyim. Yani teleferiğe binmeyeyim. Hem doğa gibi böyle şey zikzaklı yollar falan var. Böyle bildiğiniz dağa tırmanıyorsunuz. Yürüyeyim ne olacak ya falan diye düşündüm. Çıktım. Neyse tabii nefes nefese kaldım falan, çok yoruldum ah falan diye oluyorum. Bu arada bu seyahatimden sonra bir 5-6 kilo vermişimdir. Ben o kadar çok yürüdüm ki neyse. Ondan sonra çıktım tabii, orayı biraz gezdim falan. Çok hatırlamıyorum ama daha sonrasında inişi de teleferikle yapayım dedim. Teleferiğe para verdim ama teleferik şöyleymiş arkadaşlar. Yani çıkış ve iniş olarak alınıyormuş para. Yani sadece bir binişlik olmuyormuş. O da öyle yani, bir tane de fazladan binişliğim vardı teleferikte. Neyse, Budapeşte gezim bittikten sonra ben artık Viyana'ya geçtim ertesi gün. Ertesi gün, ertesi gün diyorum ama 2-3 gün falan kaldım yani. Neyse. Bu arada Budapeşte'de kaldığım otel inanılmaz ucuzdu. Hostelde kalıyorum ben bu arada. Onu da bir not geçelim. Ve çok tatlı bir oteldi. Yani çok güzeldi. Çok samimi. Yani muazzam bir yerdi. Buraya hatta adını da bırakırım yani. Eğer Budapeşte'ye giderseniz burada kalabilirsiniz gönlünüz rahat bir şekilde. Ben genelde kadın hostellerinde kalıyorum. Ve orada da Erasmus'lu kızlar vardı. Onlarla da tanışmıştım mesela. Bir tanesi Türktü. Birkaç tanesi farklı, şu an hatırlamadığım ülkedendi. <laughs> Öyle yani hosteller tamamen böyle paylaşabilmeniz için çok avantajlı. Yani tavsiye ediyorum ben. Neyse, dediğim gibi Viyana'ya geçmek için ben otobüs durağına gittim. Viyana'ya seyahatim sabahın köründeydi. Ben genelde günleri yememek için sabahın erken saatlerinde seyahat ediyorum. Neyse, yurt dışına ilk defa otobüse biniyordum ve benim de endişelerim vardı. Acaba otobüs gelir mi? Nasıl olur? Beni unutur mu? Nasıl bir sistemi var? Nasıl bineceğim falan, böyle bir sürü şey vardı kafamda. Ve artık alıştığımız için çok fazla şey yapmıyor bize ama tabii ki benim de korkularım vardı. Çoğunluk bana diyor işte nasıl yaptın, nasıl bu kadar ülke gezdin tek başına diye. Yani bir süre sonra alışıyorsunuz. Ben ilk seyahatimden sonra alışmıştım açıkçası. Hemen arkasına bir ay sonrasına tekrardan bir bilet alıp başka bir yere gitmiştim. Böyle küçük çaplı şeyler oluyor yani. Alışmak çok önemli. Ama alışana kadar da yani cesaret etmeniz gerekiyor arkadaşlar ya. Yani tek başına seyahat bence çok güzel. Yani bazı insanlar diyor ki işte şu an konudan konuya atlıyorum ama gerçekten bunu da konuşmak istiyorum. Sohbet videosu zaten, neyse. Tek başına seyahat etmek aslında bir yalnızlık gösterisi değildir. Ya da yalnızlık belirtisi değildir. Bu tamamen kendinle baş başa kalmak ve kendini daha iyi tanımaktan ibarettir. Çünkü ben her yalnız seyahat ettiğimde kendimi daha çok tanıyorum. Kendi iç sesimi dinliyorum. Neyi sevip neyi sevmediğimi daha çok anlayabiliyorum. Bu yüzden tek seyahat etmeyi çok seviyorum ben. Neyse. Konumuza geçelim. Neyse, otobüs gelmezse diye bir korkum vardı. Çünkü bileti online almıştım. Ben gitmeden bu arada her şeyimi aldım. Otel rezervasyonlarımı ayarladım. Otobüs biletlerimi aldım. Her şeyi böyle rahat bir şekilde gitmek istedim oraya. Neyse aldım. Ben Kamil Koç'tan Flixbus üzerinden aldım yani. Aldım, bekliyorum otobüsü. Beklerken yan tarafta iki tane kız vardı. Konuşuyorlardı ve Türklerdi. Ben de bunları duyunca hemen yanlarına pıtı pıtı gittim böyle. Dedim Türksünüz galiba. Konuşmaya başladım onlarla. İşte ilk defa mı geliyorsunuz Budapeşte'ye? Nereye gideceksiniz? Polonya'dalarmış normalde. Gezmek için bu şekilde bir tatile çıkmışlar aslında onlar da.
Budapeşte'den Viyana'ya geçeceklermiş. Daha sonra Prag'a geçeceklermiş onlar da. Böyle rotalarını paylaşmışlardı benimle. Ve ikimiz de, yani onlarla beraber ben de Viyana'ya gidecektim. Otobüsümüz de aynıydı. Ben tabii çok mutluyum. Of dedim yani, böyle tanıdık birini buldum. Süper, artık rahatım falan, böyle takılıyorum. <laughs> Neyse, bizim otobüsümüz geldi, bindik. Viyana'da indiğimizde aslında Viyana Budapeşte'ye göre bence birazcık daha büyük. Ya zaten öyle de yani daha böyle gelişmiş, daha böyle daha yurt dışında hissettiren bir şehir oldu benim için. Böyle hoşuma gitti ama biraz da korkularım daha çok başladı. Çünkü evet, ben gerçekten yurt dışındayım oldum. <laughs> Kızlarla beraber çıktık otogardan ve ilk iş gidip kart almak oldu. 2 günlük turist kartı aldık. Bu kartla sınırsız toplu taşımaya binebiliyorsunuz. Sonra kızlara ne yapacaksınız diye sordum. Çünkü benim otelimin giriş saati saat 2 idi. Onlara bu şekilde sorunca onlar da dediler ki bizim otelimizin giriş saati 2. Normalde genelde Avrupa'da giriş saati 2 ya da 3 oluyor. Daha önce girerseniz genelde almıyorlar. Ama eşyanızı bırakabiliyorsunuz eğer dolapları varsa. Hangi otelde kalıyorsun diye sordular. Ben de onlara otelimi söyledim. Daha sonra onlar da aynı oteldeymiş. Şansa bakar mısınız? <laughs> Hayatımın en garip anıydı. Yani yurt dışına gitmişsin ve bir Türk'le tanışıyorsun. <laughs> Birkaç saat onlarla beraber gezdikten sonra otele geçtik. Otele yerleştik. Çok tatlı kızlardı bu arada. Artık fotoğraf çekecek bir insan da bulmuştum. O zaman tripodum da yoktu ve Avrupa'daki insanlar çok kötü fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Yani eğer gerçekten Avrupa'ya gidip de bu deneyimi yaşamışsanız bilirsiniz. Yani bilmiyorum, yapamıyorlar ya. Hani o fotoğrafı çekemiyorlar. <laughs> Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Telefonumun şarjı bittiği için video yarıda kesildi. Umarım açı farklılığı olmamıştır. Aynı açıda oturmaya çalıştım ama yine de bir farklılık olduysa kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Viyana'daki otele yerleştiğimi anlatmıştım. Kızlarla otele geçtik. Daha sonrasında hazırlanıp tekrardan dışarı çıkacaktık. Çünkü daha saat erkendi. Daha sonra tek seyahati daha çok sevdiğim için ve bu yola tek başıma çıktığım için kızlarla değil de tek başıma dışarı çıktım. Ve maalesef bir daha da görmedim zaten kızları. Ama gerçekten çok tatlılardı. Eğer bu videomu da izliyorsanız gerçekten çok tatlıydınız. Umarım hayatta bir daha yollarımız kesişir. Hayatıma güzel bir anı bıraktığınız için teşekkür ederim. Viyana hakkında çok fazla konuşmak istiyorum. Çünkü Viyana gerçekten beni etkileyen ve aşık eden bir şehir. Gerçekten aşık etti beni kendine. Ama bu kısımları birazcık daha başka bir video saklayayım. Neyse, bu seyahate çıkarken aslında Viyana hakkında çok da ümidim yoktu. Yani normal gideceğiz, göreceğiz diye bekliyordum. Bu seyahati yaparken, yani bu rotayı yaparken ben daha çok Venedik odaklı gidiyordum. Çünkü Venedik'i çok merak ediyordum. Ve evet, Viyana'dan sonra Venedik'e geçeceğiz. Bu arada en başında ben rotamı anlatmadım hiç ya. İlk Budapeşte'ye gideceğiz. Daha sonra Viyana, daha sonra Venedik, daha sonra da Milano. Oradan da döneceğiz. Ortalarında rotamı anlatmış olsam da devam edelim. Viyana'da çok böyle komik, absürt bir olay yaşamadım. Çok tatlı bir şehirdi zaten. Çok sevdim. Viyana'da da 2 gün geçirdikten sonra ben Venedik'e geçtim. Venedik'e geldim. Aslında Venedik'i daha çok kafamda büyütmüştüm. Hayatın bana gösterdiği hiçbir şey için önyargılı olma kısmını burada gördüm.
Çünkü umut dolu bir önyargım vardı. Kafamda Venedik'i çok büyütmüştüm. Belki de kışın gittiğim için de bu kadar kötü bir etki bırakmış olabilir bende. Ya da Viyana'dan sonra geçmiş olmak da etkiliyor olabilir. Çünkü Viyana'da gerçekten kendimi bulmuş gibi hissettim. Viyana'dan dönmek istemedim hatta. <laughs> İtalya hakkında konuştuğum videomda Venedik hakkında çok fazla konuştum. Buraya açıklamada bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Eğer merak ediyorsanız. Çok absürt olaylar var orada da. Ama genel olarak Venedik hakkında şunu söyleyebilirim ki Google Maps'in çalışmadığı şehir olarak kaldı bende. Yani dar sokaklarda kayboluyorsunuz. Aslında bu çok güzel bir şey. Kaybolmayı çok severim ama çok yorgundum ve otelime gitmek istiyordum. Eşyalarımı bırakmak istiyordum her şey üstümde olduğu için. Ama bir türlü otele gidemiyordum. Çünkü kayboluyordum, hani çıkamıyordum bir türlü işin içinden. Bir de üstüne insanlar İngilizce bilmiyor. Genelde İtalyanca konuşuyorlar. Yani tabii İtalyanların birazcık ırkçılık özellikleri de var. Yani İngilizce bilse de konuşmuyorlar. Ama genel olarak zaten gençler biliyor İngilizce. Belki de o yüzden de olabilir. Hatta hemen küçük bir şey anlatmak istiyorum. Venedik'te bir restoranta gitmiştim ve İngilizce verdiğim siparişe garson bana inatla İtalyanca konuşmuştu. Onunla İngilizce konuşuyor, bana karşılık İtalyanca cevap veriyor. Onu anlamadığımı söylüyorum. Beni anlıyor bu arada çok iyi bir şekilde. Ama asla bana cevap vermiyor. Hani çok azıcık da olsa küçük bir şekilde bir İngilizce konuşabilirsin yani. <laughs> Venedik'ten sonra ben Milano'ya geçecektim. Yine sabahın köründe kalktım, yollara düştüm ve Google Maps çalışmıyor dedim ya. Burada da beni çok üzdü Venedik. Belki de bu yüzden de olabilir, biliyor musunuz? Bu en son burada ben otobüs kaçırdım arkadaşlar. Hemen spoiler vereyim önden. Otobüs kaçırdığım için de Venedik bende böyle korkulu bir rüya olarak kalmış olabilir. Ya bütün olumsuzlukları burada yaşadım ben. O yüzden. <laughs> Şimdi ben sabahın köründe kalktım, gittim. Sabahın köründe diyorum ama asla gün doğmamıştı. Karanlık yani. Şafak operasyonuna gidiyorum o derece. Neyse bir şekilde geldim ben. Normalde otogar dediğiniz bizim ülkemizde her şehre özel bir otogar vardır değil mi? Burada yok. Ya otogar dedikleri sadece bir küçük bir çubuk. Çubuğa Flixbus yazmışlar. Bu kadar. Karanlıkta o da gözükmüyor. Işık yok çünkü. Yani insan bir tabela falan, tabelanın oraya ışık koyar değil mi? Yani çok sinirliyim bu konuda. <laughs> Ben aslında o tabelanın yanına gelmişimdir belki hiç, yani bilmiyorum, sallıyor da olabilirim. Ama yani göremediğim için ve yaşam belirtisi olmadığı için etrafta sadece ileride bir tane kafe vardı. Oradaki çocuğa soruyorum. O da Japonca konuşuyor benimle. Ya biraz İngilizce konuşuyor, biraz Japonca konuşuyor. Çok fazla İngilizcesi yoktu yani. Onunla da anlaşamadığımız için ve bilmiyor çocuk yani. Bilmediği için de aslında bana tarif edemedi. Bilemiyorum falan dedi. Yoldan geçen bir insana sordum. O da bana şurası ya karşısı falan diyor. Ama yani gidiyorsun karşıda yer yok. Hani abi tamam hani gideyim oraya da hani söyle bana de ki bir tane çubuk var orada bekleyeceksin de. Okey yani. Bunu da bu arada sabah aydınlanınca fark ettim yani. Durdum baktım gerçekten çubuk. Çubuğun üstünde Flixbus yazıyor.
Venedik'e gittiyseniz ve otobüse bindiyseniz, bu durumu yaşadıysanız, otobüs kaçırmaktan bahsetmiyorum. Yani garipsemekten bahsediyorum aslında. Aslında biliyor musunuz, bu Avrupa'da gerçekten otogar kültürü yok. Ya ben mesela Lüksemburg'da da yine aynı şeyi yaşamıştım. Otogar yok yani. Otogar diye geçiyor aslında ama yine küçük bir tane şey yapmışlar. Çubuk koymuşlar. Orada bekliyorsunuz böyle saçma sapan. Ama orada birazcık daha otogar tarzı böyle otobüs geleceğine dair bilgiler yazıyor ve ışıklandırma var. Venedik'ten farkı. Neyse, böyle şöyle derken ben otobüsü kaçırdım. Orada tabii ki aldığım otobüs biletini tekrardan almak zorunda kaldım. Şu an hatırlamıyorum ama bayağı üzülmüştüm. Çünkü ilk seyahatim gerçekten mükemmel gidiyordu. Belki de sosyal medyada paylaştığım paylaşımlardan dolayı olabilir. İnsanların nazarı değdi. <laughs> Belki de kendimi avutuyorum şu an. Neyse. Neyse, bu da bana tecrübe oldu diyelim. Yani nasıl bir tecrübe oldu bilmiyorum. Yani orayı görememek benim aslında suçum değil. Neyse, tecrübe oldu diyelim ya. Başka bir anında da Lüksemburg'daki otobüs facialarımı anlatayım size. Ya benim anlatacak çok hikayem var <laughs> arkadaşlar. Yani video serisine sığacak mı bilmiyorum ama neyse, bir gün de onu anlatalım. Lüksemburg'da yaşadıklarımı. Benim ikinci aldığım otobüs geldi. Ben otobüsüme bindim ve Milano'ya geçtim. Milano da güzeldi. Hatta Venedik'ten sonra daha gelişmiş geldi bana açıkçası. Aslında bunu söylüyorum da çok linç yiyebilirim aslında. Çünkü Venedik genelde Milano'dan daha popüler şekilde, işte Milano'da yapacak bir şey yok gibisinden denir ama bilmiyorum, bana öyle geldi. Zevkler ve renkler tartışılmaz diyerek konuyu kapatalım. <laughs> Milano'da da yaşadığım bir anıyı yine İtalya videomda anlattım. O yüzden burada anlatmak istemiyorum. Yani o videomu izleyen şu an izlerken sıkılacak. O yüzden kendimi tekrar ediyormuş gibi olmak istemiyorum. İtalya videomdan hemen Milano'da yaşadıklarımı dinleyebilirsiniz. Neyse, Milano'da da 2 gün geçirdikten sonra artık dönüş vaktim geldi. Havalimanına gittim. Havalimanında resmen ağlayacaktım. Yani Avrupa'yı bırakıp gitmek çok zordu. Çok zor geldi. İlk defa gittim. Evet. Belki de bir hafta geçirdim. 10 gün geçirdim. Ama yani oradan ayrılmak çok zordu benim için. Her neyse, bu ilk seyahatim bana şunu öğretti. Her güzel anın arkasında bir mücadele, her rezaletin arkasında da gülünecek bir anı vardır. O ilk seyahatten sonra her seyahatim bir challenge oldu. Yoruldum, sınırlarımı zorladım ama hayatım boyunca anlatacak hikayelerim oldu. Ve şimdi dönüp baktığım zaman iyi ki o uçağa binmişim, iyi ki tek başıma yolculuğa çıkmışım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle sohbet videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kendinize çok iyi bakın.